Herkese merhabalar. Küçük Eller Büyük İşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tencerede baget tarifi var. Asla haşlama yok, fırına katma yok. Sadece tencerede yapılacak en kolay baget tarifi ve en lezzetli baget tarifi. Bütün herkes buna bayılacak diyorum ve hemen tarife geçiyorum. Önümüzde 1 kilogram baget var. Şöyle köklerini kestik. Bunun derilerini almıyoruz. Ve daha sonra bir borcama bir fincan kadar sıvı yağ katıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı kekik, 2 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kadar körü, 1 çay kaşığı kadar da karabiber ekliyoruz. Ve üzerine 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. İsterseniz 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyebilirsiniz. Üzerine 1 tatlı kaşığı da biber salçası ekliyoruz ve iyice hepsini bir karışım haline getiriyoruz. Böyle homojen bir sos haline getiriyoruz. İyice homojen bir kıvama geldi. Her şey birbiriyle çok güzel bir şekilde karıştı. İnanın sosu çok lezzetli. İsterseniz içerisine sarımsak da katabilirsiniz ama çok içerisinde baharat olduğu için sarımsak katmanıza gerek duymuyorum ben. Şimdi yarım ay şeklinde doğradığımız 2 adet orta boy soğanı tencerenin alt kısmına diziyoruz. Tencerenin her tarafını kaplayacak şekilde yarım ay şeklinde doğradığımız soğanları diziyoruz. Benim gibi böyle tam yarım ay şeklinde bırakırsanız sizin için kolaylıkla dizmeniz sağlar. Ama böyle küçük küçük dilim dilim yaparsanız siz çok zorlanabilirsiniz. Şimdi bagetleri bir iki yerinden bıçak batırıyoruz ki içerisine sosunu güzel bir şekilde çeksin. Şöyle her yerine en az 2-3 tane delik katıyoruz. Delik yapıyoruz. Bütün bagetleri aynı şekilde delikler açıyoruz. Ve hazırladığımız sosa bagetleri batırıyoruz. Her yerine, her bölümüne yedirmeye çalışıyoruz. Hatta şöyle derisinin altını kaldırın ve derisinin altına bile sosu sürün lütfen. Ve daha sonra tencerenin soğanlarının ve üzerine dizelim.
Tencereye soğanları dizdik. Tencerenin soğanlarını dizdiğimiz yerin üst tarafına da hemen bagetleri diziyoruz. Soğanların üstüne yani. Şimdi her bageti de bu sosun içerisine buluyoruz. İnanın sos çok lezzetli oluyor. Tavada yapmak istemeyenlere veya poşete katmak istemeyenlere çok güzel bir tarif. Ramazan'da yaklaşırken iftarda artık bol bol yaparsınız. Artık iftar için size muhteşem tariflerimiz gelecek. Çok güzel tarifler sizlere sunacağız. Böyle tariflerin devamını istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup ve yanında çıkan bildirim zilini de aktif hale getirirseniz videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. İftarda çoğu kişi düşünüyor ne yapsam ne yapsam diye. Biz size çok güzel tarifler sunacağız. Bildirimleri almak için de bildirim zilinizi aktif haline getirmenizi sağlayın lütfen. Ve kalan sosu da üzerine gezdiriyoruz bagetlerin. Şimdi hiç su katmadık. Bu nasıl kaynayacak diyeceksiniz. Birazdan göreceksiniz suyunu acayip bir şekilde bırakıyor. Ve daha sonra o suyu da çekiyor. Şöyle suyunu size ne kadar gösterebilirsem göstermeye çalıştım. Altını kısıyoruz. Size de şimdi derecesini gösterdim ama burada biraz geç oldu size anlatırken. Altı kısık olması lazım. Ve altı kısık şekilde kaynadı. Şimdi altını kapattık. Şimdi biraz buharının gitmesini bekliyoruz. Siz de isterseniz bekleyin ama biz çekim amacından dolayı böyle yaptık. Ve pişerken asla ağzını açmamaya dikkat edin. Çünkü bu da düdüklü gibi düşünün arkadaşlar. Düdüklü gibi düşünün ve ağzını hiç açmayın. Kendi buharında ve kendi ısısı içerisinde, suyu içerisinde pişecektir. Kapağını açmamaya mutlaka özen gösterin. Ben de sizlerle artık vedalaşayım. Ama sizlere tek bir şey söylemek istiyorum. Bıçağınızı, çatalınızı değdirdiğiniz gibi dağılıyor. Yumuşacık. Aşağıdan kanalımıza abone olup ve yandaki çıkan bildirim ziline de tıklarsanız videolarımızdan ilk siz bize haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.